Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün elimde gördüğünüz gibi tül parçası var ve bu tüllerden hemen hepimizin evinde bulunuyor. Ya annemizin tülünden kalan ya arkadaşımızın tülünden kalan parçalar oluyor. Bunlar için güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Güzel bir etkinlik hazırladım. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle tülün dilediğiniz tarafından hemen 1 santim çıtlatmamı yaptım ve bunu ip sarar gibi güzelce bu şekilde bakın ikiye bölüyorsunuz. İp sarar gibi sarıyorsunuz daha sonra. Güzelce saracağım, bunu yumak haline getireceğim ama öncesinde ufak bir hatırlatmam var. Tülün uç kısmına geldiğiniz zaman bakın bu şekilde yine 1 santim mesafe bırakıyoruz ve tülümüzü tekrar ters çevirip oradan hemen makasla 1 santim daha çıtlatma yapacağım. Her kestiğiniz tül parçasının, ikiye böldüğünüz tül parçasının eşit olması gerekiyor. Yine ip sarar gibi tülümü saracağım, ip haline getireceğim. Bu kısmı bakın hem düğüm olmamasını sağlıyor. Ola ki tülünüz bittiği zaman ya da yırtıldığı zaman ipi nasıl ki düğüm atıyorsak tülümüzü de o şekilde düğüm atıp örgümüze devam edeceğiz. Tülümü sardım, tülü ip haline getirdim, yumak haline getirdim ve hemen zincirimi çekiyorum. Tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen tığımı bırakayım. Bakın bu şekilde normal ip olarak düşünün. Tekrar başlıyorum. Buraya 30-35 tane zincir çekmeniz ideal. Sık iğne örgü yapacağız ve bunu lif olarak kullanacağız. Özellikle topuklarımızın ölü hücrelerini temizleme konusunda çok çok beğeneceğinize, çok memnun kalacağınıza emin olduğum bir etkinlik bu. Dediğim gibi 35 tane zincir çekmemiz ideal. Çok büyük olmasını istemiyorum çünkü kese şeklinde kullanacağız bunu, öreceğiz. Hem evdeki tüllerimiz değerlenmiş olacak, geri dönüşüm olacak. Hem topuklarımızdaki ölü hücrelerimizi çok pratik ve çok etkili bir yöntemle temizlemiş olacağız. Bakın 35 tane zincirimi çektim ve hazırladım. Burada daha yakın göstermek istiyorum. Bir tane sık iğne. Bu sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne örerek devam ediyor. Bakın zincirin yukarı kısmından bu şekilde zincirin yukarı kısmından bir tanesinden güzelce sık iğne örerek sonuna kadar devam ediyoruz. Bitti. Sıranın sonuna geldim ve burada bakın bir tane zincir çekiyorum ve döndüm. Çektiğim zincirin tabanından değil, buradan değil, diğerinden. Diğer sık iğnenin tepesinden güzelce bir sık iğne daha örüyorum. Bu şekilde bu sırada bu şekilde devam ediyor. Aslında lifimiz tamamen bu şekilde devam ediyor. İnce uzun bir dikdörtgen elde ediyoruz. Hemen sık iğnelerimi örerek devam ediyorum sıranın sonuna gelinceye kadar.
Sıranın sonuna geldiğimiz zaman da yine aynı işlemi uygulayacağız. Bir önceki sıradaki işlemi. Geldim sıranın sonuna. Daha sonra buraya yine bir zincir çekeceğim. Çektim bir zincirimi ve döndüm. Yine zincir çektiğim tabana değil, buraya değil, ikinci sık iğnenin tabanına battım tığımı ve bir ilmek çıkardım. Kapattım. Tekrar sık iğne ile bu şekilde devam ediyoruz. Bu topuk lifimizin eni, boyunu elinizin iki katı olarak ayarlayacağız. Herkes kendi elinin ölçüsünün iki katı. Sıranın sonuna geleceğim ve tekrar geldim. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Yine bir zincir çekiyorum. Zincirin tabanındaki sık iğne değil, ikinci sık iğneden kapattım. Örgüme devam edeceğim. Bu şekilde elinizin iki katı kadar örerek devam edeceğiz. Ve bu şekilde örgümü bitirdikten sonra elimin üzerine kapatıyorum. Ördüğüm tül parçasını, ip haline getirdiğim tül parçasını kapattım. Tam bir kese görünümü oldu. Kenar kısmından güzelce yine sık iğne ile iki tarafın, bakın buraları üst üste getirerek güzelce sık iğne ile tutturarak devam ediyorum. Dikme yok, tığla dikiyoruz. Daha önceki videolarımdan izleyenler bilirler, örgülerimi de bu şekilde tutturmayı daha çok seviyorum. Ama örgüleri tutturduğumuz, diktiğimiz yöntem biraz daha farklı. Bu sık iğne şeklinde tutturma. Kesede daha güzel duruyor. Daha elimizde içine girdirdiğimiz zaman elimizde bir tabaka gelmiyor. Bu arada bu ördüğüm sık iğne kesenin dışında kalacak. Bakın bu şekilde daha ağır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İki tarafın kenar kısımlarından güzelce tığımla ilmeğimi aldım. Karşı taraftan da hop geçirdim ve sabitledim. Tekrar iki tarafın uç kısımlarından bu şekilde ilmeğimi aldım. Sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde iki tarafı da güzelce bütün ilmeklerin kenar kısımlarına batarak sık iğne şeklinde sıkı bir şekilde ve elinizin çok gevşek olmamasına özen gösterin. Güzelce kapatacağız iki kısımlarında. İki yan kısımlarını. Hemen arasını açıp göstermek istiyorum. Dış yüzeyi biraz katmanlı, iç yüzeyi bakın pürüzsüz. Sık iğne yaptığımız yer dış tarafında kalacak. Tekrar söylüyorum, oldukça elinizi sıkı tutarak sıkı sıkı örerek devam edin. Lifimizin iki tane yan tarafını, bu tarafı da kapatıyorum. Bu kısmı ve bu kısmı güzelce kapatıp geliyorum. Kapattım. Şimdi sıra geldi buraya basit bir zincir çekmeye.
Bu işleme çift zincir de diyebiliriz. Zincirimizi çektik. Bakın kenar kısmından buradan tekrar ilmek çıkarıp kapatıyorum. Buradan tekrar ilmek çıkardım, kapattım. Kenar kısmından tekrar ilmek çıkardım, kapattım. Bunun lifimizi elimizde geçirdiğimiz zaman bağlayacağız. Lifimiz kaymasın çıkmasın diye. Daha sağlam olması için çift zincir uyguluyorum. Tek zincir çektiğiniz zaman biraz kırılma olasılığı yüksek olur. Dilediğiniz boyda uzatabilirsiniz. Ben 50 santim kadar çektim, zincirimi bitirdim. Şimdi elime güzelce geçireceğim ve ipimi de bu şekilde bağlayacağım. Bildiğimiz klasik eski zaman keselerinin tülle tekrar gündeme getirmiş oluyoruz aslında. Bu şekilde bakın tertemiz, pürüzsüz topuklarımız olacak. Maalesef çok çirkin bir görüntü oluyor biz hanımlar için topukların ölü hücreyle dolu olması. Bunu zaman içerisinde bakın hemen illaki bir kere de değil, haftada bir kez uyguladığınız zaman birkaç hafta içerisinde tertemiz, yumuşacık, mis gibi topuklara sahip olacaksınız. Her zaman söylüyorum, alıvermesi, atıvermesi çok kolay. Ama inanın yeniden dönüştürmesi daha kolay ve daha zevkli oluyor. Umarım fikrimi beğenmişsinizdir. Bir başka etkinlikte, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bu arada arkadaşlar, eğer memnun kalmazsanız da lütfen yorum kısmında benimle paylaşın. Memnun kalacağınızdan %100 emin olduğum için bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar hoşça kalın, sevgiyle kalın.